İnşallah hocam.
Bir de bolca ve çokça Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman yevmel kıyamette inşallah bizlere şefaat edecektir. Tuttuğumuz oruçlar bize şefaat edecektir. Hatta hadis-i şerifte şöyle geçiyor. Oruç diyecek ki ya Rabbi ben bu kulunu gündüzleri yeme ve içmeden alıkoydum. Aç kaldı, susuz kaldı. Şefaat hakkı istiyorum. Bana şefaat hakkı, şefaat izni ver. Ben ona şefaat edeyim. Kur'an-ı Kerim'de der ki ya Rabbi gündüzleri ve özellikle geceleri hep beni okurdu, uykusuz kalırdı. Uykuya beni tercih ederdi. Uyuma yerine Kur'an-ı Kerim okurdu, uykusuz kalırdı. Bana şefaat hakkı ver, ben ona şefaat etmek istiyorum diye Cenab-ı Allah'tan izin isterler. Cenab-ı Allah izin verince inşallah tuttuğumuz bu oruçlar, ondan sonra okuduğumuz bu Kur'an-ı Kerimler, kılmış olduğumuz namazlar bizlere inşallah şefaat edecektir.
İnşallah.
Şimdi şefaatle ilgili de evet bakıyorsun birçok görüşler var. Bir bakıyorsun biri çıkmış şefaat yok diyor. Biri çıkıp işte şefaatin bir faydası olmayacaktır. Biz burada Müslümanlar olarak, müminler olarak neye itibar edeceğiz? Biz burada ehl-i sünnet vel cemaat itikadı, imamların görüşleri neyse biz ona itibar edeceğiz.
Evet.
Ehl-i sünnet vel cemaat itikadı ne diyor? Şefaat haktır diyor. Mizan haktır, kabir haktır, mahşer haktır. Biz bu şekilde ne yapıyoruz? Bunlara iman ediyoruz. Teşbihte hata olmaz. Sosyal medya baktığın zaman her konuda birisi bir açıklama yapıyor. Biz ne diyoruz? Devlet kurumu bu konuda ne açıklama yaptı? O bizim için diyoruz geçerlidir.
Evet.
Bizim itibar edeceğimiz kanal orasıdır. Bunun için de yani bazen insanların zihinleri karışabiliyor. Bizleri de arıyorlar. Hocam siz böyle dediniz ama ya da filan hoca böyle dedi ama filan kişi de böyle diyor. Diyoruz ki siz burada ehl-i sünnet vel cemaat itikadı üzerinde olan imamların görüşü neyse ona itibar edin. Seyda Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri Kaddesallahu aleyhi bir sohbetinde öyle buyurmuştu. Sizler fetvalık meselelerinizi, itikat meselelerinizi beldenizde bulunan ehli ilme, ilmine itibar ettiğiniz insanlara sorun. Herkese sormayın.
Evet.
Hani şöyle derler ya, atasözü olarak geçer. Yarım doktor insanın candan, yarım hoca da Allah korusun insanı imandan eder. Bundan dolayı da bu tür konularda ne yapmak lazım? İşin ehli olan, ilim ehline sorup ehli sünnet ve cemaatin görüşü nedir? Ona itibar etmek lazım. İlmi olsun veyahut olmasın herkes maalesef fetva verebiliyor.
Evet.
Bir defasında bir arkadaşa misafir olarak gitmiştik iş yerinde. Kendisi dedi ki hocam dedi bir genç delikanlı var burada. Bizim ortağın dedi kafasını çok karıştırıyor. Çağırsak dedi öyle şeyler soruyor, biz de cevap veremiyoruz ilmimiz olmadığı için.
Evet.
Çağırsak dedi bir görüşsen olur dedim. Geldi bir oturduk, çay içtik. Ondan sonra zaten biraz önce ifade ettiğimiz gibi hadisleri kabul etmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da diyor ki şahsına bir şey demiyorum. Yani sanki böyle haşa arkadaşıymış gibi diyor.
Tövbe estağfurullah.
Şahsına diyor itibarım ya da sevgim var diyor. Her şeyi ben Kur'an'dan diyor alıyorum diyor. Ben de diyor 5 vakit namaz kılıyorum ama günde 2 vakit, iki rekat kılıyorum. Dedim ki yani sen bunu hani nereden öğrendin? Dedi Kur'an-ı Kerim'den öğrendim. Ya dedim Allah Allah, Kur'an-ı Kerim'i biz de okuduk, tefsirini de okuduk ama öyle bir şeyle karşılaşmadık.
Subhanallah.
Peki dedim bak ne kadar üzüntülü bir şey. Dedim sen Kur'an-ı Kerim okumasını biliyor musun? Yok dedim, mealden dedi ben bunları çıkarıyorum dedi. Bakın yani öyle bir duruma gelmişiz ki biraz meal okuyor, gidip insanları maalesef kafasını karıştırabiliyor. Onun için bizim acizane tavsiyemiz bizi dinleyen, seyreden kardeşlerimize, abilerimize özellikle itikadi ve ameli kaza ve kader konusunda olan sorularda ehli ilme, yani ilmine itibar ettiği insanlara, hocalarımıza sorsunlar.
Zehirliyor adeta. Allah muhafaza. Ki büyük büyük. Evet. Eyvallah.
Öyle önüne gelen her kişinin görüşlerine ya da sözlerine itibar etmesinler ki ahiretimize ve itikadımıza zarar vermesin.
Beli. Eyvallah.